Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bir seviye hesapla şöyle gördüğünüz gibi artık aşamalı oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ama burada gördüğünüz gibi savaşçıları yükselt diyor. Bunun nedeni de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda elmas aşamasına geldim. Yani bir seviyedeyim ve elmas aşamasına geldik. Oyun orijinal olarak dört tane karakterin seviyesini yükseltiyor. Ama benim diğer karakterlerim bir seviye olduğu için bunları yükseltmem gerekiyor. Şimdi şuradan savaşçıları yükselt diyeceğim arkadaşlar. Bütün savaşları bir seviyeden yükselteceğim. Şimdi gelin şuradan tek tek bir seviye hesaptaki karakterleri yükseltelim. Önce Squeak'i yükselteceğim arkadaşlar. <laughs> Tabii ki şaka. Evet arkadaşlar, elmasa kadar gelebildim. Şuradan göstereyim sizlere. Yani e, bronzdan gümüş, altın derken elmasa kadar geldik. Buradan sonrası beni oynatmıyor arkadaşlar. Diyor ki dokuz seviye karakter yapman gerekiyor. O yüzden yapamıyoruz. Olsun abi, biz elmasa kadar geldik. Şimdiki buradaki ödülleri açacağım arkadaşlar. Buradan neler çıkacak merak ediyorum. Hadi bakalım, aşamalı star hediyesinden başlıyorum. Siz de arkadaşlar bu aşamalı hediyesine özel bir like atın arkadaşlar. Bu videoya bir like bekliyorum. Umarım kostüm gelir. Umarım gelir. Bak tam sen like tuşuna bastığın anda ben de basıyorum. Hadi hep beraber yapalım onu. Bam! Aynı anda bastık değil mi? Ne geldi abi? Bu ne lan? Sprey geldi arkadaşlar. Değişik bir sprey geldi. Bir tane burada star hediyemiz varmış. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Abi bir seviyede prolara yükselmek istiyordum ama maalesef oyun beni ilerletmedi arkadaşlar. O yüzden aşamalı buraya kadar gelebildim artık. En azından aşamalı oynamış olduk. Evet, bir tane daha oyuncu simgesi geldi. Efsanevi mi? Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Ben arkadaki sesleri duymuyorum. Size sesler geliyordur ama ben sesleri duymuyorum abi. Gelsin bakayım. Ya abi. Ben bir seviyede hiper şarjı ne yapayım? Grey'in hiper şarjı ne yapayım abi ya? Valla bir seviyede arkadaş. Ama bir tane daha efsane varmış. Yo, biraz pardon lan. Lan bir tane daha efsane olsaydı ne güzel olurdu. Hadi bari aşamalı kostümü ver ya. Bir kostüm ver. Abi bir seviyede kastım ben. Gözünü seveyim oyun, yapma bunu bana. Ya arkadaşlar bir seviyede kasıyorum. Verdikleri ödüllere bak ya. Abi şaka mı? Ulan inşallah bundan kostüm gelir ya. Vallahi kostüm ver lan. Hadi bakayım. Gönder bakalım kostümü. Allah'ım bu ne ya? Ya oğlum bu ne oğlum harbiden ama lan. <laughs> Evet, kostüm vermedi arkadaşlar. O zaman biz de kostümü alırız. Evet, pro kostüm diyor arkadaşlar. Ver bakayım kostümü. Ne oluyor oğlum? Pro kostüm dedim, bana bunları mı verdin? Ne bunlar? Yükselt ol. E. Aga be, buradan oyuncu simgesi falan mı verdin? Hani nerede oyuncu simgelerim? Alamadım mı onları acaba? Hadi buradan bari bir efsanevi ver.
Hayda arkadaşlar, niye vermiyor bunlar? Aşamalı. Abi bu ne? Ulan ilk, iyi ki arkadaşlar oyun beni oynatmamış ya. Bir de düşünsenize yani şuraya kadar on üçe kadar oynattı beni. on üçten sonra bir de Pro Pass'i etkinleştir diyor. Şuradan yüze kadar gittiğimde de hiçbir şey vermeseydi delirdim herhalde. Arkadaşlar ben on üçe kadar gelebildim. Yani bir seviye hesapta sizler de elmasa kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi şurada star hediyelerimiz var. Bunları da açalım abi. Belki bunlardan bir efsanevi çıkartırız. Hadi. Aha destansı oldu. Aga be. Bu arada Colt'un kostümü değişti mi arkadaşlar? Ona bakacağım. Bir seviyede iki seviye atlattık yani. Bir emoji memoji bir şeyler verdi. Onları da alamadım herhalde. Onları alamıyor muyuz arkadaşlar? Onların alınması gerekiyordu ama. Abi şuraya bak, bu hesaba hiçbir şey çıkmıyor ya. Gerçekten saçma sapan bir olay ya. Arkadaşlar o kadar şey açtım, hiçbir şey çıkmadı, gördünüz mü? Sadece çıka çıka. Neredesin lan Gray Murray Gray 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 Gray? Neredesin Gray? Bizim Dre nerede? Dre. Alo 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 alo. Gray nerede? Abi ne? Ha. Abi gele gele bu geldi. Ne yapayım ben bu hiper şarjı? Neyse bu savaşlara gelmişken arkadaşlar savaşları da göstereyim. Şurada ödüllerimiz var. Onları alalım. Yeni karakter de çıkmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz aşamalı falan kasıyorum. Yani bir seviyede işkence çekiyorum. Adamlar karakterleri kapıyorlar falan filan. Gerçekten işkence çeke çeke şu hesapta kasmaya çalışıyoruz. Bugün arkadaşlar yani a, e, kaç saat yayın yaptım? beş saat yayın yaptık arkadaşlar. Sizce beş saat yayında kaç bin kupa kasmışımdır? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. beş saat yayında ne kadar kupa kastığımızı bir yorumlara yazın abi. Gerçekten şaka gibi. Artık bir seviye hesapta arkadaşlar ee, kupa kasmak o kadar zorlandı ki. Bir de bugünkü map'tan bahsedeceğim size. Birazdan şuradaki ödülleri alabilirsem arkadaşlar en azından sizler de karakterleri görmüş olun. Hangileri bin seviye bin kupa onları görün abi. bin yapmadıklarımız çok var. Yakın zamanda onları da yapacağız ama gerçekten o kadar zorlanıyorum ki artık arkadaşlar. Kasmak imkansız hale geldi gibi bir şey benim açımdan. Bazı ışık yılı gittikten sonra zaten kupa kasmam yavaşladı farkındaysanız. seksen bin kupa olduk ama biraz sıkıntılı abi. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. beşe beş bugün, hatta şöyle göstereyim. üçe üç maçı varmış. Biraz üçe üçte kastık arkadaşlar. beşe beş mapında kasmayı denedim ama gerçekten harita o kadar kötüydü ki bir türlü kasamadım abi. O yüzden beşe beş yapamıyoruz. Şimdi şuradan aşamalı oynasam desem oynayamıyoruz. Şuradan arkadaşlar biz en az kupaya girelim. Hatta bir Colt'a bakalım. Colt'umuz nerede? Colt'un seviyesi değişti mi şu anda? E, Colt şekli aynı arkadaşlar. Bunun emojisi falan geldi mi? Ha, şu emoji mi gelmiş oldu? Koleksiyon rozet diyor arkadaşlar. Spreylerden de bir tane sprey gelmiş olması lazım. Ha, Colt sprey direkt buraya eklenmiş. Şöyle bir şey var. Bu, bunu kullanamıyoruz. Şu, şu mu geldi bize? Hangisini verdi arkadaşlar? Ben tam görmedim ama.
Şu ikisi var galiba. Ben, ben şu olabilir ya. Şu diye hissediyorum. Şu diye hissediyorum. Olaya bak. O, olaya bak yani hissediyoruz arkadaşlar. Şuradan bakalım yani. Neredendi lan orası? Oradan nasıl bakacağız biz oraya seviye yükseltmeye? Seviye yükseltme nerede? Alo. Neyse arkadaşlar. Seviye yükseltmeyi bulamadım. Her neyse onlardan biridir herhalde. Şu koltuğu bir denemek istiyorum abi. Colt karakterimiz nerede bizim? Ver bakayım Colt'u bize. Colt'u kaçırdık mı gene? Colt nereye gitti lan? Yukarıdaydın değil mi? Bir Colt'la bir deneyelim arkadaşlar. Kostüm ben denemedim hiç ya. Gel bakayım eğitim alanı. Bir kostüme bir bakalım arkadaşlar. Yani aşamalı o kadar oynadım, ben bir karakter çıkmasını isterdim açıkçası. Bu arada burada arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Burada aksesuarlar falan ee, nasıl sınırsız falanmış ama benim seviyeler yüksek olmadığı için aksesuarlarım yok. Burada adamlar aksesuar bug'ı yapıyorlar arkadaşlar. elli tane karakter çıkartıyorlar burada. elli tane yaratık çıkartıp şunu kesiyorlar. Yani oyunda bayağı bir bug'lar olmaya başlamış. Sizlerin bildiği bug'lar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu, bunda bir değişiklik yok. Ben göremiyorum. Ha, seviye yükseldikçe değil mi? Şu an herhangi bir değişiklik görmedim arkadaşlar açıkçası. Şimdi gelin biraz da kulübe bakalım. Kulübü göstereyim size. Kulübü anlatıyorum ama kulüpte anlamayanlar var arkadaşlar gerçekten. Abi kulübe niye bizi almıyorsun diyenler var. Arkadaşlar şimdi kulüp, hatta kulüpte olan bir seviyede elmasa ben mi çıkmışım sadece? Oha. Arkadaşlar görüyorsunuz bir seviyede elmasta birinciyiz. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar kulüpteki herkes atılacak. sekiz gün falan var. Şöyle göstereyim. yedi gün var arkadaşlar. yedi gün sonunda kulüpteki herkesi atacağız. Kulübe sadece dört yüz kupa olanları alacağız. Bu adam dört yüz kupa. Mesela bu adam dört yüz kupa diyelim. yedi gün sonra herkes attıktan sonra bu geldi mi? Buradan böyle kabul edeceğiz arkadaşlar. Şu an kulüp dolu, kabul edemiyorum ama dört yüz kupa. Atıyorum bu, bu adam dört yüz kupa diyelim. Bunu kabul edeceğiz. Yani random buradan istediğimizi seçeceğim arkadaşlar. Yani abi beni seçmedin, ben niye beni seçmedin falan demeyin. Mesela bu altı yüz kupa seçilmeyecek. dört yüz kupa seçilecek. dört yüz kupaları seçtikten sonra da arkadaşlar e, sezon bitiminde birinci listede kim varsa, atıyorum bu adam birinci listede bir seviyede iki bin kupa yapmış diyelim. Bu adama Brawl Pass Plus vereceğiz. Öyle bir sistemimiz var arkadaşlar, bir level'da öyle olacak. O yüzden sezon bittiğinde dört yüz kupaları kasmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Like atıp yorum atın arkadaşlar. Buraya da bir tane şarkı koyacağım. Şarkı kanalımdan da o şarkıları dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Beğendiğiniz bir şarkı tarzı varsa da yorumlara yazın. Onları da yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.